Hocam, tek bu alem değil, birçok alemde arınmalar gerçekleşiyor. Yani e, bu hafta yapmak durumunda kaldım, haftaya niyetim varken iş, iş seyahatine çıkıyorum çünkü yarın. Ve arada dinlenmeler, uyumalar, boşaltımlar devam ederken her bir uyuma böyle o yakaza halinde farklı alemlerde de gerçekten bedensel farklı bedenlerde boşalmalar hissettim yani. Ve dünyanın, toprağın, ki bugün Anneler Günü baktığımız zaman toprağın kapsayıcılığı bizim yediklerimizle, bizim bedenimize oluşurken bedenimizin ne kadar önemli olduğunu ve hani e, bedenin, maddenin ruhtan, ruhun maddeden hiçbir ayrımının olmadığını, bir geçiş olduğu haliyle iliklerime kadar hissettiğim bir boşaltım süreci yaşadım. E, varlığınız için teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bu süreci son kez online yaptığınız için de teşekkür ediyorum. E, tadında, kıvamında bilgileri bize aktardığınız için. Bilgileri biz kanaldan, Yaradanımızdan, o inandığımız içimizdeki bizden alabilenler olalım bundan sonra haliyle. Vaktiyle biz de vazgeçebilen olalım bazı şeylerden, bazı bilgilerden, bazı yani birçok şeyden diyeyim. Ee, ben teşekkür ediyorum hocam. Her bir varlığınız için, buradaki arkadaşlarımın varlığı için, kendi varlığım için, dünyada yaratılmış, yaratılmamış, olmuş, olmamış bütün her şey için teşekkür ediyorum. Boşluk hocam. Bırakılanın bırakıldığı yerdeki arınmanın o hissettirdiği boşluğun verdiği boşlukla beraber aynı yaratımın farklı alanlarda farklı, farklı yeniliklerle gelerek hani tadın tattan öte bir ışık, böyle ışığın bedende kıvılcımlanması gibi bir tat benim için o bırakma hissi ve her bir boşluk başka bir boşluğu doğurduğu noktada yeni bir ışıkla açılan bir kapı gibi her alanda ve tadın hissiyatı, tesiri e, benim varlığımla, bedensel avatarımla benim ruh dediğim, bu var ışık dediğimiz, ruh dediğimizin birleştiği noktadaki bir boşluk tadı. Bu boş ama boş değil. Böyle akışkan bir hal. Tek bu alem değil, birçok alemde arınmalar gerçekleşiyor. Yani e, bu hafta yapmak durumunda kaldım. Haftaya niyetim varken iş, iş seyahatine çıkıyorum çünkü yarın. Ve arada dinlenmeler, uyumalar, boşaltımlar devam ederken her bir uyuma böyle o yakaza halinde farklı alemlerde de gerçekten bedensel farklı bedenlerde boşalmalar hissettim yani. Ve dünyanın, toprağın, ki bugün Anneler Günü baktığımız zaman toprağın kapsayıcılığı bizim yediklerimizle, bizim bedenimize oluşurken Bedenimizin ne kadar önemli olduğunu ve hani e, bedenin, maddenin ruhtan, ruhun maddeden hiçbir ayrımının olmadığını, bir geçiş olduğu haliyle iliklerime kadar hissettiğim bir boşaltım süreci yaşadım. E, varlığınız için teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bu süreci son kez online yaptığınız için de teşekkür ediyorum. E, tadında, kıvamında bilgileri bize aktardığınız için. Bilgileri biz kanaldan, yaradanımızdan, o inandığımız içimizdeki bizden alabilenler olalım bundan sonra haliyle. Vaktiyle biz de vazgeçebilen olalım bazı şeylerden, bazı bilgilerden, bazı yani birçok şeyden diyeyim. Ee, ben teşekkür ediyorum hocam. Her bir varlığınız için, buradaki arkadaşlarımın varlığı için, kendi varlığım için, dünyada yaratılmış, yaratılmamış, olmuş olmamış bütün her şey için teşekkür ediyorum.
Çok şükür. Peki, şimdi bu arınma yaptığında hangi tatlar, hangi lezzetler damağında, varlığında hissediliyor? Bize bunlarla ilgili böyle bir hal paylaşım yapabilir misin?
Hocam o, o tat, e, bu dünyadaki bırakılan maddenin tadı, e, bıraktığımız maddenin nasıl tadı olur ben bilmiyorum. Hani normalde bırakılan, bedenden bırakılan bir şeyi ter olsun, işte dışkı olsun, o hani, hani çirkin gibi gördüğümüz o şeyin, hani bunu ben gözümü kapatınca belki anlatabilirim de hani her yerim titriyor çünkü o anı yaşıyorum.
Yok, bize tadını anlat.
Hani
Çünkü şu çok önemli. Şu anda yolda olan arkadaşlarımız var. Yani yapmak üzere ve yapan arkadaşlarımız var. Ee, yaşadıklarımızı hal olarak aktarmak önemli. Bilgiyi zaten birçoğumuz yaşıyoruz, deneyimliyoruz ama o yaşadıklarımız içerisinde ne diyorsun? Madde, beden, birçok eskiyi bırakıyorsun ve o bırakışın bir hafifliği, bir tat ve bir lezzeti var. Onun böyle güzel bize bir açıklamasını, hissiyatının farkındalığını aktarırsan e, biz de çok güzel bir alışveriş yapmış olacağız.
o tat boşluk hocam. Bırakılanın bırakıldığı yerdeki arınmanın o hissettirdiği boşluğun verdiği boşlukla beraber aynı yaratımın farklı alanlarda farklı farklı yeniliklerle gelerek hani tadın tattan öte bir ışık, böyle ışığın bedende kıvılcımlanması gibi bir tat benim için o bırakma hissi ve her bir boşluk başka bir boşluğu doğurduğu noktada yeni bir ışıkla açılan bir kapı gibi her alanda ve tadın hissiyatı, tesiri e, Benim varlığımla, bedensel avatarımla benim ruh dediğim, bu var ışık dediğimiz, ruh dediğimizin birleştiği noktadaki bir boşluk tadı. Bu boş ama boş değil. Böyle akışkan bir hal. Ve boşluğun kadar
Çok güzel. Bakın boşluk ama akışkan. Çünkü orada bir hafiflik var ve e, damarlarından akıyorsun sistemin. Akan da akıtılan da e, ve aktığında hani böyle buluşacağının tadı da aynı anda sana veriliyor. Şimdi tabii bunu kelimeyle anlatmak çok şey değil. Yani detoksu eğer bedensel, zihinsel ve ruhsal yaptığımızda arkadaşımızın, Elif yansımanızın ve parçanızın bu anlattıkları da sizlere sunuluyor. Teşekkür ediyoruz.
Onuncu, on birinci artık saymayı bıraktım çok şükür. Öyle bir detoksum ama bu bambaşkaydı. Bunu nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bu detoks bana kendimi ilk defa kadın olarak hissettirdi. Çok şükür.
Maşallah.
Ee, yani ben diyeyim bin tane, siz deyin iki bin tane safra kesemden taş attım. Hala da devam ediyor. Ee, onun dışında e, şifa seansları yaparken de detoks sırasında, e, sırasında şifa e, seansları yapmaya başladım. E, karşımdaki şifasına aracılık ettiğim arkadaşımın e, nasıl böyle an ve an şifalandığını, e, bu detoksla birlikte ne kadar kolaylıkla alabildiğini gördüm. Herhalde ben bırakabildiğim için. Sadece e, iki şeyi kendimce şu ana kadar ertelediğim arkadaşlarıma da fayda olması açısından e, söylemek isterim. Ben kendi değerimi ne zaman bilmeye başladım e, ve e, otoriteye uyarak ama tam bir teslimiyetle bu detoksa başladım. Çünkü önceki detokslarımda biraz böyle ben yapmak zorundayım diye bir hissiyatım vardı. E, bu detoksa iki şeyi e, erteliyormuşum şu ana kadar. Birincisi e, saman, şey hamam ve sauna. Bunları e, yani ne deniliyorsa moda mod hani saat kurarak e, bütün şeyleri e, alırken de hamam ve saunaya gidip o kulunçları açtırdığımda şu anki şeyim e, öyle enteresandı ki benim için hala da devam ediyor çok şükür. Onun dışında da teslimiyet, zorlamaktan uzak ve başlarken de şey demiştim. Asena Melek, e, gelen kabulüm ne kadar yapabiliyorsan e, bundan sonra böyle devam etsin. Atamıyorsan da kabulün, atabiliyorsan da kabulün. Ve hocam yani nasıl anlatayım, e, her bir tuvalete çıktığımda gördüklerime inanamadım.
Eee, çok şükür Allah bin kere razı olsun. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Tabii.
yirmi üç Mayıs ayından beri birlikte sizle detoksu yapıyorum. İlk detoksum iki bin yirmi üç Mayıs ayında yaptığımda muhteşem bir detokstu.
Ne güzel.
Ee, yani ne olacak bir bakayım diye yola çıkıp böyle gerçekten iki avuç kadar çakıl taşı düşürdüğüm bir detokstu.
Çok güzel.
Böyle bir hafta arayla, e, vücudumda dört buçuk kilo fark olmuştu ana boşaltma sonra.
Ne kadar güzel.
Ee, çok güzeldi. Ee, orada yeni bir kadını keşfettim. O kadınla, e, yoluma devam ediyorum ve her işte sonbahar ve bahar detokslarında katılmaya çalışıyorum. O dönemlerde hep şuna niyet ederdim. İşte bir duygusal zorluk yaşadığım konularla ilgili şifalanmaya, kiloyla ilgili şifalanmaya niyet ederdim. Bu sene farklı bir niyet aldım. Benim bir kas rahatsızlığım var, kas distrofisi diye ve iki bin yirmi dört yılından beri beni zorluyor. Çünkü hiç ummadığım yerlerde kas zayıflıkları yaşıyorum ve canhıraş bir şekilde şifalanmaya çalışıyordum. Bu detoksta şuna niyet ettim. İşte hani inşallah bu kas rahatsızlığımdan da şifalanayım diye niyet ettim. Ama detoks sürecinde şöyle bir inanç geldi. Bu daha önce de vardı. Ben sizin, e, bütün, e, şeyleri, anneyle helalleşme, babayla helalleşme, topraklanma, köklenme meditasyonlarını da daha önceden yapmıştım. Bilinç düzeyinde vardı ama sanki bunun bir inanç olarak idrak etmeye başladım bu detoksta. Ve içimden bir ses hep şunu dedi: acele etme, bu hastalık hizmetini tamamladığında, e, seni terk edecek ve sen hayatını bir bu kas rahatsızlığıyla devam etmeyeceksin gibi bir inanç geldi.
Hı hı.
Yani bunu çok net hissettim. Ve muhtemelen bu detoksta şey, ben, e, yavaşlamayı öğrendim.